Bal ile zerdeçal almak, özellikle 50 yaşın üzerindeyseniz, sadece 7 gün içinde dikkate değer değişiklikler yaratabilir. Bunu biliyor muydunuz? 50 yaşın üzerindeki yetişkinlerin yarısından fazlası, sağlıklarını desteklemek için doğal yollar arıyor. Ancak birçoğu, bal ile zerdeçal arasındaki inanılmaz sinerjiden habersiz olabilir. Bu kombinasyon, yalnızca gününüze bir lezzet patlaması eklemekle kalmaz, aynı zamanda bağışıklık fonksiyonunu artırmaktan, iltihabı hafifletmeye kadar etkileyici sağlık faydaları sunar. Balın ne kadar faydalı olabileceğini ya da zerdeçalın sağlık için neden bu kadar övüldüğünü hiç merak ettiniz mi? Şimdi, bu iki güçlü bileşeni birleştirdiğinizi hayal edin. Vücudunuzda neler olur? Hangi hastalıklar bu güçlü karışımla hafifletilebilir? Bu karışım, faydalarını maksimize etmek için nasıl hazırlanmalı ve tüketilmeli? Bu videoda, bu soruların bazılarına cevap vereceğiz. Bu yüzden, bu doğal ilacın tüm potansiyelini keşfetmek için videoyu sonuna kadar izlediğinizden emin olun ve daha fazla sağlık ipucu için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Desteğinizi takdir ediyoruz. Şimdi, zerdeçalın sağlık üzerindeki benzersiz faydalarını keşfetmeye başlayalım. Zerdeçalın, özellikle 50 yaşın üzerindekiler için, neden binlerce yıldır altın bir ilaç olarak kabul edildiğini hiç merak ettiniz mi? Bu canlı, altın sarısı baharatın faydaları gerçekten dikkat çekici ve günlük rutininizin vazgeçilmez bir parçası haline gelmesi şaşırtıcı değil. Öncelikle, neredeyse eşsiz olan anti-enflamatuar özelliklerini ele alalım. Yaşlandıkça, iltihaplanma daha sık karşılaşılan bir sorun haline gelir, artrit, kalp damar hastalıkları ve hatta bazı kanser türleri gibi kronik hastalıklara yol açar. Zerdeçal, aynı zamanda zencefil ailesine ait olan bir bitki olarak, pek çok faydayla doludur. Zerdeçalın ana aktif bileşeni olan kurkumin, bu parlak sarı rengi verir ve bağışıklığı artırmak, kan dolaşımını iyileştirmek, iltihabı azaltmak ve vücuttan toksinleri atmak gibi birçok iyileştirici etkiden sorumludur. Ancak daha fazlası da var. Zerdeçal, aynı zamanda güçlü bir antioksidan kaynağıdır ve oksidatif stres, yaşlanmayı hızlandırdığı gibi, çeşitli yaşa bağlı hastalıklara yol açabilir. Bunun yanı sıra, zerdeçal antiseptik ve antialerjik özelliklere sahiptir, hücre yenilenmesini uyarır ve yaşlanma belirtileriyle savaşır. Zengin antioksidan içeriği, serbest radikalleri nötralize ederek, hücrelerinizi hasarlardan korur ve daha sağlıklı bir yaşlanmayı destekler.
Şimdi, beyin sağlığına odaklanalım. Yaşlandıkça hepimizin daha fazla önemsediği bir konu. Zerdeçalın, bilişsel işlevleri artırdığı ve Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıkların riskini azalttığı biliniyor. Bunu, beyin türevli nörotrofik faktör, BDNF, seviyelerini artırarak yapar ki bu, beyin sağlığında ve nöronların yenilenmesinde önemli bir rol oynar. Zerdeçalı günlük rutininize dahil etmek, sadece lezzet için değil, yaşlandıkça sağlığı ve canlılığı korumanın proaktif bir yoludur. Zerdeçal henüz mutfağınıza girmediyse, bu altın baharata yer açmanın tam zamanı. Şimdi, balın da özellikle 50 yaşın üzerindeki insanlar için güçlü faydalar sunduğunu görelim. Bal, uzun süredir geleneksel tıpta değer görmektedir ve bunun iyi bir nedeni var. Bağışıklık sistemini güçlendirme yetenekleri dikkat çekicidir ve antik çağlardan beri, bal sadece tatlılığı için değil, aynı zamanda şifalı özellikleri nedeniyle de değer görmüştür. Bu etkiler, bal başka maddelerle birleştirildiğinde daha da güçlenir. En yaygın kombinasyonlar arasında, bal ile limon, tarçın, karanfil, sarımsak ve zencefil yer alır. Ancak, en güçlü karışımlardan biri bal ile zerdeçaldır. Antioksidanlarla dolu ve güçlü antibakteriyel, antiviral özelliklere sahip olan bal, bağışıklık sistemini güçlendirir, sizi enfeksiyonlara karşı daha dirençli hale getirir ki bu, bağışıklık savunmalarımız doğal olarak zayıfladıkça daha da önemli hale gelir. Ancak, bu sadece başlangıçtır. Bal aynı zamanda vücut üzerinde yatıştırıcı etkiler sağlar. Arıların topladığı ve işlediği çiçek nektarı, protein oluşumu için gerekli olan tüm esansiyel amino asitleri içerir ki bunları vücudumuz kendisi üretemediği için diyet yoluyla almamız gerekir. Bal, boğaz ağrısını hafifletebilir, öksürüğü azaltabilir ve hatta daha iyi uyumanıza yardımcı olabilir. Doğal şekerleri, hızlı bir enerji artışı sağlar, ancak bunu, diğer tatlandırıcılarla ilişkilendirilen keskin kan şekeri artışlarına neden olmadan yapar, bu da kan şekeri seviyelerini yönetmek zorunda olanlar için değerli bir faydadır. Balın sindirim üzerindeki faydalarını da göz ardı etmeyin. Doğal bir prebiyotik olarak hareket eden bal, bağırsaklarınızdaki faydalı bakterileri besleyerek, sağlıklı bir sindirim ortamını destekler. Bu, daha iyi bir sindirim, şişkinlikte azalma ve besin maddelerinin daha iyi emilmesine yol açar.
Balın zengin bileşimi gerçekten etkileyicidir. Antibakteriyel, antiviral, antifungal ve antioksidan özellikler içerir. Ayrıca beyin aktivitesini uyarma, metabolizmayı iyileştirme, bağışıklık sistemini güçlendirme, gastrointestinal fonksiyonu normalleştirme, toksinleri atma ve kan oluşumunu optimize etme yetenekleriyle de tanınır. Şimdi, bal ve zerdeçal bir araya geldiğinde ne olduğunu düşünelim.